Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi sigortalarımız mevcuttur. Çeşitli sigortalarımızın kullanım amaçlarını ve özelliklerinden bahsedeceğim. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Solda görmüş olduğunuz sigortamız bizim 3 fazlı sigortamız. Genelde güç devrelerinde kullanılan bir sigorta tipidir. Şu yukarıdan enerji girersiniz, aşağıdan enerji çıkışı alırsınız ya da aşağıdan enerji girersiniz, yukarıdan enerjiyi alırsınız. Sigortalarda girişi ve çıkışı önemli değil. Genellikle standartınızı oluşturarak üst kısımdan enerji veririz, alt kısımdan çıkışını alırız. Bu şekildeyken şu mandal kısmı aşağıdayken elektrik akım geçişine izin vermez. Mandalı yukarı kaldırdığımızda kontaklarını kapatarak elektrik akımı geçişine izin verir. Tekrar aşağı indirdiğimizde elektrik akımı geçişine izin vermez ve sigortanın herhangi bir fazla akım çektiğinde de zaten kuruluyken fazla ısındığından dolayı buradaki mandalı aşağı indirir ve elektrik akımı geçişini engeller. K otomat olarak geçer 3 fazlı sigortalarımız genellikle güç devrelerinde, yük devrelerinde kullanılan sigorta tipidir. Bu tip sigortalarımız bizim genellikle evlerde kullandığımız sigorta modelleridir. Ama fabrikalarda kullandığımız zaman kumanda sigortası olarak kullanılan sigortalardır. Üzerinde de akımları yazıyor. Her sigortanın akımına göre, yani çekeceğiniz yüke göre sigortanın akımını seçebilirsiniz. Bu sigortalarda B serisi, C serisi ve D sigortası bulunmaktadır. Yani şurada yazıyor. Bizim şurada C 10 amper yazması C serisi olduğunu, B olsaydı B serisi olarak yazacaktı, D olsaydı D olarak yazacaktı. Buradaki kullanacağınız bölgelere göre sistemi seçebilirsiniz. Mesela C otomat hem ev tesisatında hem de fabrikalarda kullanılabilir. B otomat ise, yani B olarak yazan otomat ise bizim dairelerde, yani evlerde kullandığımız sigorta olarak geçiyor. Ama C serisini komple hem fabrikalarda hem evlerde kullanabiliyoruz. Bu da normalde fabrikalarda görmüş olduğunuz kumanda sigorta çift kontağı vardır. Çift kontağın olmasının amacı ise faz ve nötrü girersiniz, çıkışını yaparsınız. Genellikle bu sigortaları faz nötr kesmek için değil de 24 voltu kesmek için kullanılır. Yani güç kaynağının çıkışından artı ve eksi voltajı, yani 0 12 voltta kullanabilirsiniz, 0 24 voltta kullanabilirsiniz. Bunu 0 voltajını ve 24 volt 24 voltu girersiniz. Çıkışından ise alıcılara beslersiniz. Bu şekilde kullanılıyor. Bu sigortamız ise normalde termik ya da bazı sigortaların yanına takılıyor, markasına uygun. Attığı zaman buradan da nötr devresi kesmek için kullanabiliyorsunuz ya da bazı devrelerde kontağı kesmesi için de kullanabiliyorsunuz bu tip sigortaları. Bunlar ise zaten bizim normalde fişek olarak belirttiğimiz fişek ya da porselen sigortalarımızın Takma kutusudur. Bak içi boş şurası. Buraya şu tip model sigortaları içerisine takıyorsunuz. Bu şekilde ileri ittirdiğiniz zaman kontağını kapatarak elektrik akım geçişine izin veriyor. Böyle açtığımız zaman şurada zaten boşluk göreceğinden dolayı kontak çıkışını vermeye kontağını açıyor. Bu modellere fişek sigorta da denilebiliyor. Porselen sigorta da denilebiliyor. Yani herkesin terimi farklı. Nasıl alıştıysa o şekilde terimini kullanıyor. Yani bu sigortalarımız bu şekilde. Bunlar ise porselen sigorta. Bu sigortalarımız ise normalde eski sistemlerde bizim dairelerimize vardı. Attığı zaman ya tel sarıyorduk ya da komple değiştiriyorduk. Yani tek kullanımlı sigortalardır. Genellikle maliyetten dolayı tel sarılıyordu. Fabrikalarda ise bazı güç sistemlerinde hala bu şekilde sigortalar kullanılabiliyor. Şunlar ise araç sigortası olarak geçiyor. Bunların şöyle üzerine bakın 5 amperlik üzerinde yazıyor. 10 amperlik, her akımın farklı bir rengi mevcuttur. 30 amperlik olacak şekilde çeşitleri mevcuttur. Akım yükseldikçe sigortanın da boyu yükselmektedir. Burada ise cam sigortalarımız mevcuttur. Bu cam sigortalarımız bizim genellikle ufak güçlü devrelerde işte röleyi koruma amaçlı araya konulabilir, bobini korumak amaçlı araya konulabilir gibi sistemlerde ufak da olsa bu şekilde cam sigorta kullanabiliyor. Genelde bunun plastik klemens tarzı yuvaları var. O yuvalara takılarak elektrik akımını iletiyor. Az solisti en son çıkartıyorum. Şunları ise görmüş olduğunuz bıçaklı sigortalarımız. Şöyle ön plana çıkartayım. Bıçaklı sigortalarımız yine bizim çok yüksek akım çeken yerlerde, güç devrelerinde, kompansasyon sisteminde, yani aşırı akım çeken sistemlerde bu tip sigortalar kullanılır. Bunların zaten üzerinde görmüş olduğunuz gibi 50 amper, 400 amper gibi etiketleri burada mevcuttur. Bunlar da genellikle yüksek akım çeken yerlerde kullanılan sigorta modelidir. Bunların ise yuvasından takma ve yuvasından çıkarmak için şöyle bir aparat mevcuttur. Şurası, şu kısımlar buralara geçer. Bakın mandal vasıtası kilitliyor. Şu üst mandala basıyoruz. Şu mandal vasıtasıyla üstünü kilitliyor. Yerine geçiyor. Çıkartıyoruz. Yenisini buraya takarak çıkartıyor, yerine takıyoruz. Bakın şöyle. Mandala basıyorum, aşağı ittirdim. Bakın. Mandala basıyorum, yukarı çektim, çıkıyor. Eğer ben mandala basmıyorsam yerine takamıyorum. Mandala basıyorum. Yerine taktım. Şu an çıkartamıyorum. Yerine takıyorsunuz. Daha sonra mandala basıyorsunuz. Aşağı çekerek yerinden çıkıyor. Takma işlemi de bu şekilde gerçekleşiyor. Arkadaşlar dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım sigorta çeşitlerini sayarken sizlere bir yanlışım olmamıştır. Olduysa da affola, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Buna biz bu şekilde isim kullanıyoruz diyebilirsiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.